Merhaba arkadaşlar. Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde tarihi yarımadayı artık tamamlamıştık. Ee, Beyoğlu'na, Karaköy, Kabataş vesaire bölgesini yapmak için start vermiştik. Bununla ilgili hem Atatürk Köprümüz hem Galata Köprümüz hazırdı. Şimdi bu bölümde şöyle Karaköy'ü inşa etmeye başlayıp oradan Kabataş'a doğru devam edelim. Yolları önceden hazırladım. Bu tarafları şimdi binaları yerleştireceğiz ve kes, çeşitli buralarda e, vapur iskeleleri vesaireleri yapacağız. Şimdi şurada güzel bizim bir vapur iskelemiz var. Öncelikle bunu yerleştirelim. Bu bize şurada lazım olacak. Bu taraftan Üsküdar vesaire giden bütün vapurlarımızı burada kullanacağız. Hop. Şöyle getirelim bunu. Buraya bir yerleşsin bu. Onun dışında bir tane de karşıya bundan koyacağız. Ee, onu da şu tarafa koysak mı? Birazcık binalar inşa edelim. Yol durumuna göre hareket ederiz. Şimdi vapur iskelesi koymuşken buralara birkaç da e, vapur koymak gerekir. Mesela şurada böyle küçük bizim teknelerimiz var. Şundan bir tane koyalım. Ha, direkt kendisi oraya geliyormuş. Güzel. Neredeydi? Şöyle koyalım. Bunları birazcık düzeltelim ama. Şimdi bu bölgelerde bir sürü bekleyen tekne var. Şöyle hafif sağlı sollu koyalım bari bunları. Şöyle dursun bu da. Bu da böyle dursun. Bunlar kenarda bekleyen tekneler olsun. Bir tane de buradaki iskeleye yakın bir tekne daha koyarız şuraya. Bir tane de buraya koyalım. Bunlar biraz uzakta kaldılar. Şöyle yapalım. Buradaki iskelelerde bu teknelerimiz burada yer alsınlar. Şimdi başlayalım binalarımızı yerleştirmeye. Şunu birazcık daha sanki geri alsak daha iyi olacak gibi gözüküyor. Nerede? Şöyle. Çünkü buraya bina koyacağız. Şimdi bina inşaatlarımıza başlayalım. Şimdi bu Karaköy tarafında genelde yüksek binalar var. Sağlı sollu. Şöyle İ E T T'nin bulunduğu bölüm var. Şurayı tarihi binalarla yaparız. Şöyle yapalım. Doğru yönde miyiz? Ters yöndeyiz. Şuraya bir tane bundan koyacağız. Bir tane de buraya böyle koyacağız. Şimdi burada birazcık daralacak tabii haliyle buradaki kaldırımımız. Şuradaki tarihilerden de şuralara koyarız. Yönümüz neresi? Şurası.
Şöyle bunu koyabiliriz buraya. Yine aynı şekilde bunu şöyle, yine aynısını yapacağız tabii mecbur. Böyle koyarız. En sona yine büyüklerden koyarız. Bu bölgede bir ekip daha var. Şöyle yapılacak. Bir tane de şöyle koyalım. Bunları da böyle birazcık yaklaştıralım bari, yapacak bir şey yok. Bir ekip daha koysak buraya ne olur? Şöyle. Şu araya da bir tane park var çünkü. Yok, bu kadar ileri gitmeyelim ya. Buraya biz otoparkımızı koyalım, bu iş bitsin. Şöyle. Şurada da otopark kalsın. Burada şimdi bir park var. Park kurulu bir yerde var mı? Park kopyalayabileceğimiz. Hadi bana park bul. Park, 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 park. Şurada var. Buradaki yere de parkımızı koyalım. Evet. Son bir kalan bölgemiz var. Bunu da şuradaki ticaret binalarından, şu ekipten şöyle bir tane alalım. Karaköy ticaretin merkezi. Böyle burası tamamlansın. Hop, ters oldu. Şöyle. Burada bizim Galata Kulemiz var. Bakalım onu nereden bağlayacağız şimdi. Tam nerede kaldı Galata Kulesi? Şurada. Şu yolun devamı olarak yapacağız onu da o zaman. Şöyle burayı birazcık açacağız. Buna gerek kaldı mı ya? Şu yol aslında çok bizim için artık işlevsel değil. Bu burada kalsın. Galata Kulesi'ni bunun sonuna böyle bağlarız. Şuradan da yaya yolu bağlantısı veririz. Ya da şu ikisini böyle bağlasak ama böyle bir yol yok burada. Şöyle bir şey yapsak belki olabilir. Bilemedim. Ee, Galata Kulemizi biz bir kuralım. <clears throat> Şurada olması lazım. Şuraya bir kuralım kulemizi. Buradan şimdi hem oraya hem buraya sokak bağlantısı yapalım. Şuradan buraya bağlayacağız. Bunu da şöyle bağlayacağız. Ama evlere zarar vermeden böyle ikili bağlantıyla yapalım. Buralar dar sokaklar çünkü. Oraları böyle bizim büyük şekilde inşa etme şansımız yok. Geri kalan buradaki tüm yerler ticaretle ilgili binalar. Şöyle caddenin sağını solunu bu binalarla dolduralım. Hatta şöyle yapsak iki tane kurabilir miyiz acaba? Yapacak bir şey yok.
Hı hı hı. Evet. Ticaret büyük binamızdan bir tane daha alsak nerede var öyle büyük bina? Şurada var. Şu. Hepsini aynı binayı koymayalım. Tamam. Sonra burada da yol üstünde var bir sürü ama bu aralarda devlet binaları vesaireler de var. Onun için şunu bir yerleştirdikten sonra şuradaki yolumuz gün yüzüne çıkar mı ya? Azıcık büyüt, yükseltsek bunu. Hı, yükselmiyor. Şuralarda birazcık yerimiz kaldı ama bunu dolduramadık şu an. Yani bu yolu da başka türlü alamıyorum. Aslında burada böyle bir yeşillik yok ama şu an için bizde yeşillik oldu. Şu otoparktan bu alana koysak araçlar erişebilir mi? Erişemez ki. Hı, hiçbir şey yapamayız. Tarihi çarşılarımızdan şuraya yine alalım. Şuradaki evlerin bağlantısı için belki şuraya bir yol daha versek miydi acaba bilemedim. Bir sıra evsiz kalacak öyle gözüküyor şu an. Şu resmi binamızdan şuraya bir koyalım öncelikle. Şurada kalsın. Ondan sonraki kısımları yine şeylerle dolduracağız. Şu ofis tipi binalarla. Onun arkasındaki kısımlara da evler koyacağız. Şöyle bir alalım Cihangir tarafında. Şöyle şuradan ev furyasını başlatalım. Şimdi burada bir yerde bir tarihi yapılar olması lazım. Şuradan daha ilerisindeymiş. Bu taraflarda yine böyle bir şeyler var. Biz buraya yine bir tane daha ofis koyalım. Yanına da birazcık yeşilliklerle doldururuz olmazsa öyle bir şeye benzetmeye çalışalım burayı. Şuraya da ağaçlar koyacağız sonuçta biz. Şimdi bizim buradaki tarihi alanı sembolen de şu bizim tarihi kapalı çarşı asetimizden alalım bir tane buraya. Veya şundan mı alsak? Bu sanki daha hoş. Onun yerine de bundan koyarız şöyle. Burayı şimdilik çözer. Az daha yaklaştıralım. Arkasına yine ağaçlarla doldururuz.
Şimdi bu tarafta bir alanımız kalmıştı. Burada da böyle çeşitli tarihi binalar var. Şimdi bir tanesini şuraya resmi bina olarak girişe koyabiliriz. Ondan sonraki kısımlar tamamen çarşılık, pazarlık yerler. Şuraya bunu koyalım. Ondan sonrası kısma da şöyle bizim cephemiz. Bir tane bundan koy. Bu biraz yokuş yukarıda bir bina mı ya? Bunu şöyle sen in. Hatta bu bayağı aşağıda bir bina. Onun farkındayız. Şöyle. Bu iyi. Ondan sonra burada çeşitli böyle yeme içme vesaire yerleri var. Bizim öyle bir asetimiz vardı ya şurada. Vallahi biz bunu niye kullanmıyoruz? Şunu buraya alırız. Şöyle Tophane tarafına doğru buradan bizi götürür. Yine şu büyük asetten bir tane daha koyarız. Buralarda bir yerde bir Tophane Parkı falan olması lazım yani. Bir dakika, şunu yönünü ters yapmışız. Bunu düzeltelim. Bunu da düzeltelim. Tophane Parkımız nerede kaldı? Daha gideceğiz. Yani burayı da çarşılıklarla dolduracağız. Ondan sonra şurada bizim artık şeyler başlayacak. Buralarda bir yerde bir tane de cami olması lazım. Zannedersem şurada. Buraya bir yere biz bir cami koymamız lazım. Şu alana koyarız. Şu alan cami olur. Ee, asetimizi yerleştirerek devam edelim. Buraya biz camimizi ve meydanımızı kopyalayalım. Şuraya bir meydan kopyalayacağız. Meydan şurada dursun. Aslında buna park kopyalasak daha mı iyi olurdu ya? Bir dakika, vazgeçtim. Buna park kopyalayacağım. Park bir yere kurduk sanki şurada. Buna park kopyalayalım şöyle. Şimdi burada caminin yönü biraz ters kalacak. O işi çözmek için camiyi yüz seksen derece döndüreceğiz. Şimdi böyle olursa arka üstü olacak cami. Mecbur şöyle kuracağım ben. Bu da bu parkla birleşecek. Onun dışında şimdi burada artık denizcilikle ilgili çeşitli binalar var bu tarafta. Onları kuracağız. Ee, onun için çok uygun bir asetimiz yok ama şu resmi devlet binasından buraya sıra olarak koyabiliriz. Ve burada bir yerde bir A V M vesaire var büyük. Yani şu tarafı o binalarla dolduracağız. Bu tarafı da A V M'yi temsilen bir şeyler şimdilik kurarız ama düzgün bir A V M binası yaptığımız zaman belki değiştiririz. Şimdi şu asetimizi yine alalım. Bu yokuş yukarıda mı duruyor biraz ya? Evet ya, bunda bir sıkıntı var. Sen şöyle bir hizana gel. Şimdi ilk kurulum sıralarında çok kontrol etmiyoruz kayıtlı olduğumuz için. Sonra ben bunları tabii parça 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 düzeltiyorum.
A V M'yi temsilen düzgün bir bina örneğimiz yok. Onun için şu üniversite binasından şimdilik oraya kuralım. Daha sonra imkanlar el verdikçe düzeltiriz. Bu nereye kadar gidecek? Bir partisi daha varmış bunun. Şöyle iki grup olarak bunu kuralım. Bu peki sahile karşı nasıl bir davranış sergiledi? Şöyle. Tamam. Yeter. Güzel oldu böyle. Şimdi şuradan da sahile bir şey çıkartsak mı acaba? Buraya şimdi şöyle bir asetimiz daha var bizim. Şuraya gelen büyük kruz gemilerini temsilen buraya bir tane koyacağız. Şöyle de yönünü bunun <coughs> böyle çevireceğiz. Burada bazen iki tane gemi oluyor ama biz şimdilik bir tane koyalım. Bir de şu sahil tarafını birazcık şöyle daraltalım burada. Şöyle binalar kadar kalsın burada. Şurayı yine azıcık büyüteceğiz. Tamam. Azıcık da yumuşatalım. Tamam. Böyle bir şey. Şuraya tam olarak bitiremedik. Burada bir şeylerimiz daha var aslında ama bina vesaire var. Onu temsilen şöyle bir şey koysak caddeden uzak çok şey bir görüntü yakalar mıyız? Benim cadde bağlantım yok diyecek çünkü bunlar şimdi bu sefer de. Daha sonra da buranın altyapı işine bakmamız lazım bizim. Çünkü bu tarafa hiçbir hizmet götürmedik. Şimdi bir kere şöyle bir çift yönlü buraya bir su tesisatı koymak lazım. Buradan Taksim'e kadar olan kısmı tamamlayıp buradan yine şöyle inmek lazım. Bu ölçek tüm bölgeyi sular. Ee, şuradan da bir tane indirsek yani herhalde birçok kısmını altyapı olarak bizim karşılar. Şimdi şuradaki binamızı da yerine yerleştirelim. Gemimizi daha doğrusu şöyle iyice sahile yakın bir yere. Gemimiz burada dursun. Bunu yükseltebiliyor muyum acaba ben? Gerçi çok da zeminde değil. Evet, yükselip alçalmıyormuş. Önemli değil. Şuraları şöyle birazcık belki peyzajlarla vesaireyle düzeltme şansımız olabilir. Bizim denizimiz bayağı alçakta kalıyor da temel problem ondan kaynaklı. Normalde denizin şu seviyede olması lazım. İşte oyun motoru e, belli bir mesafe yükseklikte tutuyor zemini. Ona göre ayarlıyor. Sonra buradan Kabataş'a kadar olan şu bölgeyi inşa edelim. Burada genelde yine çarşılık, pazarlıklar var, evler vesaireler var. Böyle devam edip gideceğiz buradan. Şu e, Taksim İlk Yardım tarafına inen sokağı da şöyle inşa edelim. Bunu birleştirsek olur mu? Ee, ya da böyle bir şey yapsak buradan. Şu tarafa doğru. Tam nereden geçiyor cadde? Tam buradan aşağı iniyor böyle.
Şöyle bir şey yapalım. Bunu da böyle ilerletelim. Bunu yok edelim. Bunu da böyle uzatalım. Evet. Şimdi şuraları tamamlamaya çalışalım. Şu ikilimizden bir alalım. Onun dışında bu tarafa da yine mesken binalarıyla dolduracağız. Diğer mesken binası tipinden hiç yakınlarda bir yere kurduk mu? Hiç mi bir yere kurmamışız ya? Bir yerde olması lazım şu. Bundan çok kurmamışız. Burayı onunla kapatalım. Yönümüz doğru. Şimdi buraları birazcık evle dolduralım. Çünkü çok fazla çarşı yaptık her tarafa. Onun için ev şeyimizi kapatamıyoruz. Yine bundan da buraya alalım. Burada Cihangir Mahallesi'ni inşa etmiş olduk. Lakin bu Cihangir'in birazcık prestijini artırmak gerekecek buradaki evlerin. Şuraya ağaçlardan yine bir iki tane daha koyalım. Evet, Kabataş'a e, özür dilerim. Karaköy etabında şöyle tamamlayalım. Sonraki bölümde ne yapacağız? Tramvay hattımızı böyle Kabataş'a kadar uzattık. Bu Kabataş bölgesini, Gümüşsuyu'nu vesaire inşa ederiz. Sonraki bölümde şu alanı tarayarak İstiklal Caddesi, oradan Taksim'e kadar gideriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.